Öyle <clears throat> şey gibi isyan eden Yeniçeriler gibi işte bunu istemezük falan yok böyle bir şey yani. Yani onlar zannediyor mu ki devlet taviz verecek, Sayın Erdoğan geri adım atacak falan. Neyden taviz verdi ki? Bakın Taksim Gezi platformunda hatırlayın bir bildiri yayınlamışlardı ve zamanın Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç'a bir adeta ultimatom vermişlerdi. Evet. Ne diyorlardı o Taksim Gezi platformunun bildirisinde? İşte mega projelere karşıyız. 3. Havalimanı'na karşıyız. 3. Boğaz Köprüsü'ne karşıyız. Ondan sonra işte metrolara, Avrasya tünellerine, yani Türkiye'yi şaha kaldıracak ne kadar altyapı çalışması varsa hepsine karşı olduklarını söylemişlerdi. Hangisinden geri adım attı Sayın Erdoğan? Hepsini yerine getirdi. Hepsini yaptı. Taksim'e camiyi bile yaptı. Önümüzdeki günlerde açılacak.
Evet.
Topçu Kışlası da yapılacak oraya. Yani o yüzden istemezükçü politikalardan kimseye bir geri adım attırmadıklarını görmüş olmaları lazım. Yazık etmesinler öğrencilik ve akademisyenlik hayatlarına.